The Simpsons'dan tüyler ürperten yeni kehanetler. Trump'ın ölümü ve Elon Musk'ın felaket kaderi. Dünyanın en popüler animasyon dizisi olan ve ürkütücü kehanetleriyle ünlü The Simpsons'ın yaratıcıları, yeni sezonda Elon Musk ve Donald Trump hakkında tüyler ürpertici öngörülerde bulundu. İşte detaylar. Efsanevi çizgi dizi The Simpsons'ın yaratıcısı Matt Groening, San Diego Comic-Con'da dizinin geleceğe yönelik korkutucu ama düşündürücü tahminlerini paylaştı. otuz yedinci sezonuyla ekranlara dönecek olan dizi, tarih boyunca olduğu gibi yine geleceği önceden görmeye devam edecek. Ancak bu sefer tahminler karanlık ve endişe verici. Variety'de yer alan habere göre Groening, dizinin sonsuza kadar devam edeceğini, ancak bir oyuncu vefat edene kadar sürdürmeyi planladıklarını söyledi. A B D Başkanı Trump'ın ölümünü esprili ama bir o kadar da ürkütücü bir dille yorumlayan Groening, Trump'tan bahsediyorum. Öldüğünde sokaklar dans edenlerle dolacak. Ta ki Başkan Vance, dans etmeyi yasaklayana kadar diyerek Amerika'daki siyasi ve sosyal kaosa işaret etti. Dizinin gelecekte milyarder iş insanı Elon Musk'ın Mars'a inişini ve orada mahsur kalmasını da tahmin ettiğini söyleyen Groening, Musk'ın kaderi felaket olacak, Mars'ta mahsur kalacak ve uzaktan gelen tezahüratları duyacak, dedi. Bu uzayın karanlık ve umutsuz bir hapishaneye dönüşebileceğinin işareti olarak yorumlandı. Groening'in kehanetleri bununla sınırlı değil. Amerika'nın özgürlük sembolü olan özgürlük heykelinin Fransa'ya geri gönderileceğini, Kuzey Amerika'nın özgürlük kavramını unutacağını dile getirdi. Ayrıca çocukların kendi ebeveynlerini siyasi bir kültten kurtarması gerektiğini ve bunun televizyon kanallarını kapatarak gerçekleşeceğini söyledi. Salmon, Marge Simpson'ın ölümünün sadece alternatif bir gelecek senaryosu olduğunu ve dizide kesin bir sonun olmadığını söylese de, The Simpsons'ın geleceğe dair karanlık ve çarpıcı kehanetleri izleyiciyi düşündürmeye devam ediyor. Matt Groening'in yarattığı Simpsonlar, animasyon dizisinde gelişen olayların sonradan gerçek hayatta karşımıza çıkıyor oluşu pek çoklarını şaşırtmaya devam ediyor.
Televizyon tarihinin en uzun soluklu animasyon dizisi olan Simpsonlar, ilk yayınlandığı bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana geleceğe ilişkin doğru tahminleriyle adından sıklıkla söz ettiriyor. Springfield'da yaşayan orta sınıf bir Amerikan ailesinin satirik parodisi olan Simpsonlar, Amerikan popüler kültürünün olmazsa olmaz bir parçası olmayı başardı. Matt Groening'in yarattığı evrende gelişen olayların sonradan gerçek hayatta karşımıza çıkıyor oluşu ise pek çoklarını şaşırtmaya devam ediyor. Teknoloji devi Apple şirketinin piyasaya sürdüğü Vision Pro, sanal gerçeklik gözlüklerinin Simpsonların iki bin on altı yılında yayınlanan Friends and Family bölümünde gördüğümüz sanal gerçeklik gözlükleriyle çok ciddi benzerlikler göstermesi bunun bir örneği olarak karşımıza çıkıyor. Dizi, iki bin on altı yılından çok önce hayatımıza girdiğini bildiğimiz sanal gözlüklere ilişkin öngörü tam anlamıyla gerçekleşmemiş olsa da sanal gerçeklik gözlükleriyle yaşamanın nasıl olabileceğine ilişkin ciddi ipuçları veriyor. Özellikle sosyal medyada dolaşan sanal gözlük takmış kişilerin ellerini boşlukta hareket ettirmesi, dijital nesnelere dokunması bize Simpsonların sanal gözlüklerle tecrübesini hatırlatıyor. Simpsonların kehanetinin diğer iki örneği, Greta Gerwig'in filminin gösterime girmesi ve Donald Trump'ın suçlanmasıyla bağlantılı Barbie histerisini önceden haber veren bin dokuz yüz doksan dört yılındaki bölüm. İki tahmin de aynı bölümde. Lisa ve Malibu Stacy bölümünde Lisa, Barbie yaratıcılarının genç kızları güç vermek için daha feminist bir oyuncakla ortaya çıkmalarını sağlamaya çalışıyordu. Springfield'ın T V sunucusu Kent Brockman kampanyaya değinerek, bir oyuncak bebek hakkında yirmi sekiz dakika boyunca haber yapmak alışılmadık olsa da bu muhabir konuşmayı bırakmanın imkansız olduğunu fark etti. Bu gerçekten büyüleyici bir haber millet diyor. Daha sonra Brockman ölüp ölüp dirilerek başkanın tutuklandığını duyurarak bölümü sonlandırıyor. Simpsonların hayranlarının bunu şimdiye kadarki en öngörülü kehanet olarak değerlendirdiklerini söylemeye gerek yok. Bölümün Barbie'nin popülaritesinin tavan yaptığı dizinin bin dokuz yüz doksanlarda geçtiği düşünüldüğünde bu kehanetin gizemini bir nebze yitirdiği kabul edilebilir, ancak aynı bölümde başkanın tutuklanması bazılarının yazar ekibinin bir tür zaman yolculuğu teknolojisine sahip olduğundan şüphelenmesine yol açtı.
Simpsonlar dünyasından öne çıkan kehanetlere ilişkin bazı örnekler şöyle. Michelangelo'nun Davut heykelinin sansürlenmesi ikinci sezon, dokuzuncu bölüm Simpsonlar dizinin bin dokuz yüz doksanda yayımlanan Itchy and Scratchy and Marge bölümünde Homer'in karısı Marge Simpson, The Itchy and Scratchy Show'un yapımcılarından dizinin şiddet içeren unsurlarını kaldırmalarını istiyor. Marge'ın kurduğu bir aktivist örgüt, The Itchy and Scratchy Show'u protesto etmekle yetinmeyip, Simpsonların yaşadığı Springfield kasabasına gelen Michelangelo'nun Davut heykeline karşı imza kampanyası başlatıyor. Marge ise bir televizyon programına katılıp heykelin pantolonunu indirmiş bir adam değil, bir sanat eseri olduğunu savunuyor. Simpsonların sansür hicvi, iki bin on altı yılında Rusya'da gerçekleştirilen Rönesans heykelinin birebir kopyasına sansür uygulanıp uygulanmamasına ilişkin referandumla gerçeğe dönüşmüştü. Ayrıca A B D'nin Florida eyaletinde bir lisede Rönesans sanatı üzerine bir derste Davut heykelinin gösterilmesi üzerine velilerden şikayetler gelmiş ve okul müdürü geçen yıl Mart ayında istifa etmek durumunda kalmıştı. Donald Trump'ın A B D başkanı olması on birinci sezon on yedinci bölüm. Simpsonların en meşhur öngörülerinden biri olarak kayıtlara geçen olay, Donald Trump'ın iki bin on altı başkanlık seçimlerinde A B D'nin kırk beşinci başkanı olması oldu. iki bin yılında yayınlanan Bart to the Future bölümünde, A B D başkanı seçilen Lisa Simpson'ın, sizin de bildiğiniz gibi Başkan Trump'tan bize oldukça yüklü bir bütçe çatlağı miras kaldı ifadelerini kullanıyordu. Arızalı oy makineleri, yirminci sezon, dördüncü bölüm. Simpsonların siyasete ilişkin gerçeğe dönüşen kehanetleri arasında iki bin sekiz yılında yayınlanan Treehouse of Horror Nitnienks bölümünde yer alan arızalı oy makineleri yer aldı. Makinede Barack Obama'dan yana tercihini yapan Homer'in oyunun Cumhuriyetçi aday John McCain'e sayıldığı görülüyor. Benzer şekilde iki bin on ikide Pensilvanya'daki bir oy makinesi, insanların Barack Obama'ya verdiği oyları Cumhuriyetçi rakibi Mitt Romney'e saymış ve arızadan dolayı makine kaldırılmak durumunda kalmıştı. At eti skandalı, beşinci sezon on dokuzuncu bölüm bin dokuz yüz doksan dörtte yayınlanan Sweet Seymour Skinner's Badass Song bölümünde Lunch Lady Doris, Springfield İlkokulu'nda öğrencilere hazırladığı öğle yemeği için at eti parçaları kullandığı görüldü. dokuz yıl sonra İrlanda'da patlayan at eti skandalı akıllara tekrar Simpsonları getirdi.
İrlanda Gıda Güvenliği Otoritesi, süpermarketlerden alınan dana burger numunelerinin üçte birinden fazlasında at D N A'sına rastlandığını duyurmuştu. Disney'in twentieth Century Fox'u satın alması, onuncu sezon, beşinci bölüm. Simpsonların bin dokuz yüz doksan sekiz yılında yayınlanan When You Dish Upon a Star bölümünde twentieth Century Fox tabelasının altında şirketin Walt Disney tarafından satın alındığını ima eden Walt Disney Co'nun bir birimi yazdığı görüldü. Walt Disney twentieth Century Fox birleşmesi ise iki bin on yedi yılının Aralık ayında gerçekleşmişti. Higgs bozonu parçacığının kütlesinin tahmini, onuncu sezon ikinci bölüm Simpsonların doksan sekiz yılındaki The Wizard of Evergreen Terrace bölümünde baş karakter Homer Simpson karşımıza mucit olarak çıkıyor. Homer elinde bir tebeşirle matematiksel hesaplamalarla meşgul görünürken, kara tahtada Higgs bozonunun kütlesine ilişkin bir denklem görünüyor. bin dokuz yüz doksan dörtte Profesör Peter Higgs ve beş fizikçinin tahmin ettiği parçacığın kütlesi ancak iki bin on üçte yapılan CERN deneyleriyle kanıtlanmış olsa da Homer'in matematiksel karalamalarının sonuca yakın olması pek çoklarını şaşkına çevirmişti. Nobel Ödülü tahmin tablosu yirmi ikinci sezon, birinci bölüm Elementary School Musical bölümünde Lisa ve arkadaşları Nobel Ödülü kazananları için bir tahmin tablosu hazırlar. Milhouse karakteri, Bengt R. Holmström'un ekonomi dalında Nobel Ödülünü iki bin on yılında kazanacağı tahmininde başarısız olsa da Holmström iki bin on altı yılında Nobel Ödülünün sahibi olmuştu. FIFA Yolsuzluk Skandalı yirmi beşinci sezon, on altıncı bölüm iki bin on dört yılında izleyici karşısına çıkan You Don't Have to Live Like a Referee bölümünde FIFA'nın tüm hakemlerinin rüşvet aldığı yönündeki açıklamasından sonra Homer, Dünya Kupası'na hakem olarak atanır. Bir FIFA yöneticisinin bir sahnede şöyle dediği duyulur: "Ben de yolsuzluktan tutuklanmak üzereyim." Bu sahneden yalnızca bir yıl sonra FIFA, rüşvet, dolandırıcılık ve kara para aklama suçlamalarıyla gerçek bir rüşvet skandalıyla sarsıldı. Yaklaşık kırk kişi yolsuzluk suçlamasıyla karşı karşıya kalırken yapılan soruşturmada iki bin yirmi ikide Katar'da dahil olmak üzere birçok ülkenin FIFA Dünya Kupası ev sahipliğini rüşvet yoluyla kazandığı ortaya çıktı. Ebola ve Pandemi dokuzuncu sezon, üçüncü bölümle dördüncü sezon, yirmi birinci bölüm. Bazı Simpson hayranları, dizinin iki bin on dörtteki Ebola salgınını, salgının ortaya çıkmasından tam on yedi yıl önce tahmin ettiğini iddia ediyor. bin dokuz yüz doksan yedide Lisa's Sax bölümünden bir sahnede Marge, Curious George and the Ebola Virus adlı bir kitabı tuttuğu görülüyor.
Ebola ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş altıda keşfedilmiş olsa da kayıtlara geçen en büyük Ebola salgını iki bin on dört ve iki bin on beşte yaşanmıştı. bin dokuz yüz doksan üçte yayınlanan Marge in Chains bölümünde Japonya'dan gelen ve Osaka gribi olarak adlandırılan bir virüs salgını Springfield'a doğru yol alıyor ve kaos başlıyor. Dizinin hayranları iki bin yirmide başlayan Covid on dokuz pandemisiyle dizinin söz konusu bölümü arasında ciddi ölçüde benzerlikler olduğunu dile getiriyor.